Ben de değerli başkanımla ve derneğimizin, Alevi derneklerimizin çok değerli üyelerini burada ziyaret etmekten ayrı bir mutluluk duydum. Öncelikle Türkiye'de biz inanç özgürlüğünün anayasada teminat altına alınan inanç özgürlüğünün sonuna kadar yaşanması gerektiği konusunda üzerimize düşen bütün siyasi sorumluluğu üstleneceğiz. Alevi yurttaşlarımız inançlarını ve ibadetlerini özgürce yaşayabilecekleri bir özgür bir Türkiye'yi birlikte yaratacağız. Bundan hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Ayrıca biz Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında Alevi yurttaşlarımızın Diyanette eşit temsilini sağlayacak yasal düzenlemeler için mutlaka elimizden gelen bütün desteği vereceğiz. Biz biliyoruz ki Türkiye'de biz barış demokrasisi istiyoruz. Türkiye'de insanların kardeşçe barış içerisinde, hoşgörü, sevgi ve dayanışma içerisinde, barış içerisinde yaşamanın koşullarını Cumhuriyet Halk Partisi'ne mutlaka oluşturacağız. Ben bu anlamda Alevi düşüncesi zaten insan sevgisine, barışa dayanan bir düşünce. Yıllardır Aleviler sevginin siyasetini yaptılar, dayanışmanın mücadelesini verdiler. Biz inanıyoruz ki buradaki güzel insanlarla Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarında bu sorunların hepsini çözeceğiz. Barış içerisinde Türkiye'de Alevisi, Sünnisi, Çerkezi, Lazı, Kürdü aynı ulusal bir çınarın kolları ve dalları olarak ama barış içerisinde herkesin işi, aşı, ekmeği olan bir Türkiye'yi, özgür bir Türkiye'yi yaratacağız. Biz diyoruz ki Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında bütün herkes, bütün Türkiye rahat bir nefes alacak. Ben bu anlamda bu güzel pazar gününde, bu güzel aydınlık ve güneşli bir günde onlarla beraber olmaktan mutluluk duydum. Hepinize afiyet olsun diyorum. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.
Teşekkür ederiz efendim. Sağ olun. Teşekkürler başkanım. Sağ olun.
Evet Sevim Hanım, tekrar bir müsaadenizi rica ederim. Allah'a ısmarladık. Birlikte gidiyorum. Evet.